Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yapay zeka kullanarak nasıl çok kısa sürede web sitesi oluşturabiliriz. Bunu göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle tarayıcımızdan şu gördüğünüz siteye giriyoruz. Bu sitemizin linkini de ben aşağıya bırakacağım. Burada bir prompt yazıyoruz. Yani istediğimiz sitenin detaylarını yazıyoruz. Ya da sevdiğiniz bir sitenin örnek olarak burada belirtilmesi gerekiyor. Örneğin ben armut.com gibi bir site yaratmak istiyorum. Yapmak istiyorum. Bunu bana yapar mısın dediğiniz zaman bu size armut gibi bir site yapacaktır arkadaşlar. Şimdi biz promptumuzu girelim. Evet. Bana armut benzeri bir site yapar mısın dedik ve tıkladık. Şimdi çalışmaya başladı arkadaşlar. Kısa bir sürede bütün bölümlerini oluşturuyor. Kategorilere ayırıyor. Ondan sonra da kendisi otomatikman onun son halini açıyor. Bu tamamlandıktan sonra burada ön izleme bölümü var. Burada eğer açılmazsa buradaki ön izleme bölümüne basarsınız ve açılır. Şu anda çalışmakta olduğu için bu ön izleme şu anda hazır değil. Ancak hazır olduktan sonra gördüğünüz gibi hemen açıldı. Şimdi bu açıldıktan sonra bunu tabii ki acaba çalışıyor mu çalışmıyor mu diye denemek istersiniz. Evet, tekrar projelere gelelim. Şimdi onu kaydediyor zaten. Projelere geliyoruz arkadaşlar. Projelerde şuradaki yere tıklıyoruz. Ondan sonra son olarak yapmış olduğunuz projeyi size gösteriyor. Bunu denemek için de şurada gördüğünüz gibi paylaşma kısmına tıklıyorsunuz. Burada linki kopyala diyor. Bu linki kopyaladıktan sonra tarayıcınıza geliyorsunuz. Tarayıcınıza yapıştırıyorsunuz ve tıklıyorsunuz.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kısa bir sürede böyle bir site oluşturdu ve gerçekten de muazzam, süper. Burada görüyorsunuz, burada artık yani her şeyi var, her şey hazır. Böyle bir site oluşturdu. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu konuda? Yorumlara yazabilirsiniz. Veya sizin bildiğiniz başka siteler varsa siz de yazabilirsiniz. İşte şu site daha iyi, bu site daha iyi diye. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Ve abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.